Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Operatör Doktor Oktay Tosun. Bugün sizlere jinekomasti hakkında bilgi vereceğim. Jinekomasti erkeklerde meme büyümesi hastalığı olup toplumda sık görülmektedir. En sık ergenlik döneminde karşımıza çıkmaktadır. Jinekomasti sebepleri arasında ilaç kullanımları ve altta yatan bir takım hastalıklar olabilmektedir. Jinekomastide büyüme, şişkinlik, ağrı, hassasiyet ve bazen akıntı olabilmektedir. Jinekomasti tanısı elle muayene ve meme ultrasonu ile yapılmaktadır. Jinekomasti tedavisinde altta yatan bir hastalık bulunduğunda ilk önceliğimiz altta yatan hastalığın tedavisi olmalıdır. Jinekomasti tedavisinde genel olarak en etkili tedavi yöntemi cerrahi müdahaledir. Glandüler tip jinekomastilerde, yani sert ve kitle oluşturan meme dokusunda sert dokuyu cerrahi olarak çıkarmak gerekir. Yağlı tip jinekomastilerde ise bazen liposuction yeterli olabilmektedir. Karışık tip dediğimiz hem glandüler hem de yağlı memelerde kombine işlemler ile operasyonlar yapılabilmektedir. Bazen doku aşırı sarkmış ve büyümüş olduğunda cildin fazlasını da almak gerekir. Jinekomasti ameliyatları genel anestezi altında yapılmakta olup hasta ortalama hastanede bir gün kalır. Ameliyat sonrası ortalama yirmi gün bir ay korse kullanımı sonucun daha iyi olması için katkı sağlamaktadır. on sekiz yaşından itibaren jinekomasti ile ilgili belirli tetkikler ve muayene ışığında ameliyat planlaması yapılır. Jinekomasti spor ve hareket ile geçecek bir durum değildir. Bu hastalık özellikle gençlerde depresyon, anksiyete ve stres sebebidir. Ameliyat sonrası süreçte birçok kişide sosyal hayatta ve iş yaşamında olumlu etkiler sağladığını görebiliyoruz. Sağlıklı iyi günler diliyorum.